Esenyurt, Türkiye'nin en büyük imar faciasına imza atılmış ilçelerin başında gelir.
Güzel olacak.
Göreceksin 7-8 ay içinde bu işi çözeceğiz ablacığım.
Güzel olacak. Allah senden razı olsun.
Allah'ın izniyle. Sağ ol. Sağ ol.
Yolun açık olsun.
Hep beraber.
9 senedir buradayım. Daha yeni faaliyete geçti.
Bu dev borularla kolektör inşa edeceğiz. Bunlar atık suyu taşıyacaklar. Dere yağmur suyunu taşıyacak. Bu kolektörlerin uzunluğu da 7 kilometre ve dere üzerine 5 adet araç ve yaya köprüsü inşa edeceğiz.
Yani şurada yapılan köprü o kadar yanlış ki. Yani hem kesit dar hem köprü ayaklı bir köprü. Yani tabiri caizse bütün pislikleri tutan bir şekli var. İşte Mart ayında iş bittiğinde tümüyle gelip çekim yaptığınızda hem kesitteki farkı hem köprüdeki farkı görmüş olun.
Evimi sele kaptırmış bir insanım. Gerçekten korkunç bir sel vardı o gün. Mutluyum yani bu durumdan. Çok teşekkür ederiz yani İmamoğlu'na.
Vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılama, hızlıca yaralarını sarma, evlerini temizlemek, sokağı toparlamak ve ardından yiyecek, içecek ihtiyacından barınma ihtiyacına kadar sürekli yanlarında durduk.
Bir yerde bir hata varsa bunun üstüne gidiliyorsa eğer çıkar gözetlenmeden buna saygı duymak lazım.
Buradaki sorun kalktıktan sonra buradaki vatandaş rahat edecek. Yani yarın bir sel felaketinden dolayı bir acı kaybımız olmayacak.
16 milyon için çalışıyoruz.